değilim aşkım Umutsuzca uyanıyorum sabahları Güneş yüzüme vurdukça Daha bir karanlık oluyor günlerim Kahvaltı saatlerimi hep kaçırıyorum Bilirsin sigara iştahımı kesiyor Öyle pek özenmiyorum üstüme başıma Ne geçerse elime giyiyorum sen yoksun ya Güzel görünüyorsun Demesinler istiyorum Yine en arka koltuğunda oturuyorum Yine musun Yine cam doluyor gözlerim Sen tutmuyorsun ya elimi Cebimden hiç çıkaramıyorum. İyi değilim aşkım Herkes sana benziyor sanki Saçı az daha kısa olsa Biraz daha içten gülse Daha çok benzeyecek olanları ayırıyorum Yoksun ya Yokluğunda yepyeni senler arıyorum En zor geceler oluyor İzlediğimizi izlemiyorum Senin uyuduğun saatlerde uyumuyorum olur bir rüyada karşılaşma ihtimali İyi değilim aşkım Unutuyor gibi yapıyorum Verirken yaralarımı acıtmasınlar diye Hiç kan Seni de kan tutardı Hani bak görüyorsun ya Bunu bile hatırlıyorum Artık şiirlerimde yok Süslü kelimelerle sana seslenmek Adının geçmediği cümlede O gitti diyerek sevgiyi anlatmak Çok zor oluyor çünkü Kağıda kaleme dokununca Kömür değil gözyaşım dökülüyor ya Ziyan oluyor sayfalarım Bir de bir de pazar günleri var Hiç buluşmadığımız bir yerde Hiç bilmediğin bir saatte seni bekliyorum Gelme, pek de anlam ifade etmiyor Ben seni beklemeyi hala çok seviyorum İyi değilim aşkım, iyi değilim Daha bencil oldu duygularım Daha çok ben demeyi, daha çok sabretmeyi öğrendim Sayısız yalanlarla çok özledim seni demeyecek kadar Yokluğun aramda inanılmaz bir dostluk başladı Kimseyi almıyoruz aramıza Bak benden başka sen Senden başka düşüncem Yok satırlarımda Bildiğin aşkım Hiç iyi değilim hiç Bu iyi saatten değilim. sonra sana dön mü Yoksa Hoşça kal mı demeliyim